Arkadaşlar selam. Sizlere bu videomuzda B M W F yirmi kasa N on üç motor benzinli bir aracın kronik arızalarından bahsedeceğiz. Kronik kelimesini çok sevmiyorum ama gene de kabaca birkaç arızadan bahsedelim. Araç bize geldiğinde araçta hararet sorunu vardı. Yaptığımız tespitlerde aracın yedek su bidonunda ve arka su flanşında, motorun arka kısmında, e, su kaçakları olduğunu tespit ettik. Bununla alakalı ilk olarak aracın su kaçaklarını giderdik. Su, e, su flanş değiştirildi. Yedek su bidonu değiştirildi. Fakat araçta fan açtırdığımızda hala hararet sorunu devam ettiğini gördük. Test yapıp da arızayı anlayabilmek adına bu işlemle alakalı önce basınç testi yaptık. Yani su kaçağı varsa bir yerden su kaçağı devam etsin diye. Fakat dışarıdan bir kaçak olmadığını gördük. Daha sonra conta yanık testi yaptığımızda araçla alakalı aracın contasının yanık olduğunu gördük. Bu duruma istinaden aracın silindir kapağını söktük. Yani conta silindir kapak contası oluyor. Silindir kapağını söküp silindir kapağını rektifiyeciye yolluyoruz. Fakat araçta gördüğümüz birkaç tane daha ekstra arıza göstermek istiyorum. Bu arızanın ana sebebi araçta yanlış antifriz kullanımı. Hep anlatıyoruz ama, e, biraz da ciddiyeti burada göstermek istiyorum. Motor bloğunda ve silindir kapağında görüldüğü üzere ciddi çürümeler mevcut. Yani etrafta bu çürümeler mevcut. Bu içerideki çürümeler zamanla oluşuyor. Yani içeride yanlış antifriz kullanımı araçta hem metalde bir aşınmaya hem de aşırı ısınmaya sebebiyet veriyor. Bu araç hararet görmüş. Hararet gördüğü için bu pistonlarda boşluğa sebebiyet vermiş. Gördüğünüz üzere şu anda anlaşılabiliyor mu bilmiyorum. Sallıyorum. Pistonlarda boşluk var. Bunun, bunun dışında anlatamadım ama şöyle göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz yağ kalıntıları ise benzinli arabada normalde olmaması gereken durumlar. Bunun sebebi ise aşırı ısınmadan dolayı gömlekler yumurtalaşıyor. Yani elips şeklinde oluyor. Arada boşluk oluşuyor. Sekmanların da aşınmasıyla beraber alttan, yani motor kısmından yanma odasına yağ alıyor. Araçta yağ yakma şikayeti aslında böyle başlıyor. Bu görmüş olduğunuz kalıntıların tamamı aracın yağ yakmasıyla alakalı. Bu şekilde yağ yakıyor. Bu da motorun zayıfladığı anlamına geliyor. Bir silindir kapağını sökmüşken yaptığımız tespitlerde aracın zincirin uzadığını gördük. Zincir değişimini de yapacağız. Bu anlattığım bu kadar komplike arızaların tamamı çok basit. Yanlış antifriz kullanımı. Sizlerden çok istirham ediyorum. B M W ve Mercedes kullanıcıları araçların bakımı ya da periyodik bakımları sonrasında araçlara ya mavi antifriz koysunlar ya da su koysunlar. Kırmızı antifriz koymasınlar. Yani akabinde yaşadığımız problemler bunlar. Bir diğer yaptığımız işlemse şu. Aracı söktüğümüzde müşterinin bize şöyle şikayeti vardı. Sabahları soğukken bir zırıltı sesi geliyor demişti. Aracın turbosunun arızalı olduğunu gördük. Onu da turbocuya yönlendirerek turboyu revize ettirdik. Bu şu anda yeni turbo değil, revize edilmiş bir turbo. Turbo şu an an itibariyle revize edilmiş. Biraz sonra aracı bu şekilde toplayacağız. Atladığımız bir nokta yok sanırım. Hepsini anlattık.
Finalde bağlayacak olursak sizlerden talebimiz araçlarımızda bakım ve onarım sırasında doğru malzeme ve doğru ekipman kullanmanız. Doğru malzeme, doğru ekipman, doğru usta ile kullanılırsa araç tamamen sorunsuz şekilde dönemini ve periyodunu tamamlayacaktır. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.